Arkadaşlar gelen kutuma bir hediye geldi. Ee, bunu alacağım. Siz de alın bence. Hediye rozet. Ee, bunu nereden alacağınızı söyleyeceğim. Şimdi ilk başta Onur Bilge'nin videosuna gidiyorsunuz. En son attığı videosuna. Orada sonlara doğru falan, ortalarında falan işte ee, karede kodu gösteriyor. Onu okutun Brawl Stars olan telefonunuza. Sonra Brawl Stars var'a basın. Sonra zaten Brawl Stars atıyor size ve arkadaşlar gel geçelim.
<laughs> It's time for some action.
Ee, neyse ve e, bu gördüğünüz şeyi veriyor. Hemen şuradan göstereyim.
Adios, amigos.
Ay, rozetler. Evet, ha. Bu rozeti veriyor. Animasyonsuz, ay animasyonsuz ama güzel yani. Evet arkadaşlar, bunu siz de alabilirsiniz. Onur Bilge'nin videosundan zaten Brawl Stars'a girip e, aldım atık, ay, iptal var, bir de bir şey var yanında, çok emin değilim, hatırlamıyorum, yalan söylemeyeyim şimdi. Ee, ona basıyorsunuz, iptale basmayın kesinlikle. Sonra yine uğraşmak zorunda kalırsınız. Ee, alıyorsunuz işte, sonra da bitiyor. Yani bu şekilde hemen kısaca anlattım. Onur, ay, Onur Bilge'nin en son videosuna girin. Ee, zaten hemen bilgilendirme verdim. Hemen yani ben de görünce el, bir saat olmuş ama yani adam uğraşıyor hemen. Yani ben de yapabildiğim kadarıyla yaptım.
Free refills on Foot Punch.
Ay, biz böyle bir kere denesek mi? Tamam, şundan deneyelim. Güzeldir inşallah tabii de. Renk olmayanlar da. Şarjım beş. Şarjım yok da hemen beş ay altı ile hemen gideyim de yeter bu arada. Yani şarjım hemen bitmiyor şarj. Burada kapanıyor. Daha beş şarjım var. Neden üç tane Mortis var? Şey için değil mi?
It's time for some action.
Evet, ama hem de Fang var ve bu var.
A worthy adversary.
Bu Jackie'ymiş. Evet.
Buttery smooth moves.
Jack kolaydı.
Kolay lokma. Evet. Evet, şunu alalım. Şimdi uçacağım karşıya. Rast gelmeden. Ah ah gideceğim. Of yok yok uzaklaş, bu oyu alamam. Baksana adamın mesafesine. Bir de benim üstüme bak, uzağa bir de. Uzağa kullanırsan özellik nedir? Bak vermez. Galiba adamı göremiyor yani. İşte. Neyse arkadaşlar, özür dilerim sesten dolayı. Ben şunu bitireyim, kapatayım. Ay. Ay hiç hiç hiç.
All right.
Ah be, ucuzda kalmıştı. Neyse arkadaşlar. Eğlence oldu, güzel. İyi. Hadi bay bay, görüşürüz.
Free refills on Foot Punch.
Şeker hediyesini almamıştım. Neyse boşver. <laughs> Gerek de yok. Yarın ay, yarınla alakalı. Bakalım kaç saat sonraymış. kırk üç dakika içinde alırım. Hadi bay bay. Görüşürüz.